Büyük bir gururla çalıştığımız Tersane Komutanlığı'ndan dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yirmi beşe iki E maddesi bahane gösterilerek işverenin güvenini kötüye kullanmak ve bağlılığa uygun olmayan davranışlarda bulunmak sebebiyle on altı Mayıs iki bin on, iki bin yirmi dört Perşembe günü iş akdimiz ihbarsız ve tazminatsız olarak feshedilmiştir. Umuyoruz bu maddeden atılan işçiler son olur. Bizden başka işçi arkadaşların atılmaması için bugün bu meydanda biz ve Türk Harb-İş Kocaeli Şubesi birlikte hareket ediyoruz. Bizlerin bütün gayesi işçinin birliğini, bütünlüğünü sağlayarak hak ettiği itibar ve alın terinin karşılığını alabilmesi için ekmeğini büyütmekten başka çabamız olmamıştır. Adaletin yerini bulup iş yerlerimize dönerek sizlerle tezgahlarımızda tekrar çalışmaya başladı, başlayacağımız günü sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ben Havuzcu Dursun Yıldız. Haksız yere işten atılan dört işçiden biriyim. Bildiğiniz gibi iş akitlerimiz ortada hiçbir somut gerekçe olmadan feshedilmiştir. Biz her ne kadar işveren tarafından işten çıkarılmış gibi görünsek de daha iyi çalışma koşullarına sahip olmak için verdiğimiz mücadeleden rahatsız olan birilerinin tesiriyle bu karar alınmıştır. Disiplin kurulu kurulmadan, toplu iş sözleşmesinin hükümlerine uyulmadan, mola saatlerimizde dört atölyede çay içtik diye iş akitlerimiz feshedilmiştir. Buradan yetkililere sesleniyorum. Biz emekçilerin ekmeğiyle oynamayın. Kamu vicdanında kabul görmeyen bu adaletsiz, adaletsiz politikaları terk edin. Kendisini toplu iş sözleşmesi ve kanunların üzerinde gören ve uğradığımız haksızlığa ses çıkarmayan tüm sorumluları kınıyorum. Bugün bizleri desteklemek için buraya gelen çalışma arkadaşlarımdan haklarını helal etmesini istiyorum. Sizleri korkutmaya çalışanlardan korkmayın. Dik durun! Elif gibi dik durun arkadaşlar.
Biz bu süreçte tamamen haksız yere işten atıldığımızın farkındayız. Hepinizin de arkamızda olduğunu bildiğiniz için buraya yığıldığınızı biliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Biz kesinlikle haksız yere işten atıldık ve bunun arkasında arkadaşlarımızın dediği gibi avukat vasıtasıyla e, davamızı açtık. İnşallah en yakın zamanda yanlarınıza geleceğiz. Bizim alnımız ak, başımız dik. Biz hak mücadelesi için yola çıktık ve bunun için de mücadele ettik arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Sendikacılık hak alma işidir, hak yeme işi değildir. Güneş de zaten balçıkla sıvanmaz. Ee, ayağınıza sağlık. Hepinize hakkınızı helal edin. Bizden yana helal olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
yirmi yedi binden fazla üyesiyle ülkemizin geleceğine omuz vermek için mesai harcayan sendikamız elbette asli görevi olan bu milletin öz evlatları olan üyelerinin hak ve menfaatlerini korumak için yoğun bir emek harcamaktadır.
Direne direne kazanacağız.